Ben küçükken her çocukta olduğu gibi yaramazlık vardı. Tabii ben de birazcık fazla üst düzeydeydi. Daha sonra annemin artık canına tak etmişti. Evde sürekli koşuyorum, tırmanıyorum, bir yerlerden atlıyorum, bir yerlerimi kırıyorum sürekli falan.
Benim bir Nefise'den öncesi bir de Nefise'den sonrası hayatım var. Nefise'den sonra Nefise'yle birlikte ben de kendimi geliştirdim. Çocuklarım da kendini geliştirdi. Hayatım tamamıyla değişti. Sonra düşündüm işte 4 yaşlarında falan artık alenen ortada çocukta bir şey var. Dedim ya illaki çocuğumun avukat, doktor ya bir şey olması gerekmiyor. Dedim yetenekli, yeteneğinin üstüne gideyim.
Nefise'nin gerçekten inanılmaz canlı bir küçüklüğü vardı. Yani tutamazdık kendisini. Ve aramızda da bir yaş var. Aynı nesillerde yetiştiğimiz için de küçüklüğümüz beraber geçti ve yani küçükken benimle yarışmayı çok severdi. Ben de küçükken <laughs> biraz şişman olduğum için beni hep geçerdi. Bunu da ego kasardı biraz. Hoşuna giderdi. Tutamazdık yani, evde sürekli vitrinlerin üstünde, işte ortada bir sehpa vardı, onun üstünden atlardı.
Sokakta dolaşırken artık bana illallah dedirtiyordu evde. Hep sokaklarda zaten geçiyordu vaktimiz. İşte gezerken arkadaşla dedim orada bir hoca var, çocukları koşturuyor. En azından götüreyim, enerjisini atsın, evde rahat edeyim. Sonra götürdük. Hoca dedi geçsin şurada oynasın biraz. Sonra ertesi gün tekrar götürdüm. Hoca dedi ben bununla çalışacağım. Bütün 15 tane çocuğu eledi aynı gün içerisinde. Nefise'yle çalışacağım dedi. İşte bizim spor hayatımız o gün başladı, orada başladı. 5 yaşındaydı.
Annem beni zorla götürüyor. Ben gitmek istemiyorum asla. Rahatım çünkü evde. <laughs> Beni zorla götürüyor. Daha sonra gittikten sonra Nazif Hoca beğeniyor bayağı bir. İşte ben herkesi bırakacağım, bu çocukla ilgileneceğim falan diyor.
Çalıştırırız dedim ben. Ondan sonra zaten ben haftada 4-5 gün çalışıyorum. Öğleden sonra çalışıyorum. Devamlı çalışıyorum. Nefise de çalışıyor bizimle beraber. Ondan sonra dedim hemen bu çocuğun lisansını çıkartıyorsun. O öteki çocukların lisansları var zaten. Ne yapacaksın hocam? Dedim ben bunu Balıkesir'e il birinciliğine götüreceğim dedim ben. Hocam dediler çok küçük çocuk. Olsun dedim ben götüreceğim onu dedim ben. Nefise o kadar yani hiç beklemediğim bir şey oldu. Yani fırtına gibi esti gitti. Yani nasıl ben artık birinci oldu, nasıl sarıldık birbirimize, o sevinci nasıl yaşıyorum? Çünkü küçücük kız, beklemiyorum ki yani böyle bir sonuç beklemiyorum zaten. Dedim ki artık Nefise'nin yeri Altınoluk değil. Mutlaka mutlaka büyük bir takımda olması gerekiyor. Çünkü beni de aştı. Yani iyi bir çalışması gerekiyor. Biz Nefise'yi aldık, annesine babasına söyledik. Ondan sonra İstanbul'a gittik.
İstanbul'a geldik. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Sonra gittik Fenerbahçe'ye, randevu aldık. Bizi kabul ettiler. Ama ben ya zaten bu işteki bence esas büyü inanıyordum. İnanılmaz inanıyordum yani. Kesinlikle diyordum bir şey var bunda, olacak. Sonra kabul ettiler işte çocukta bir şey olabilir dediler. Derecelerine baktılar. Sonra dediler biz bunu bir İzmir'de deneyelim. Biz aslında İstanbul'a bırakmak için gittim ben dedim. Alın artık her şeyi gözden çıkardım. En azından çocuğun bir yerlere gelsin. Bir şey var bunda. Hafta içi okula gidiyordu. Hafta sonları İzmir'e geliyorduk. 4 saatlik yol. Her hafta sonu yemeğimizi falan evde yapıyorduk. Burada kampta kalıyorduk falan. Sonra çocukta bir şey olduğunu hissettiler. 5-6 ay biz bu şekilde devam ettik. Sonra dediler İzmir'e taşınır mısınız? Eşim hala Nuh diyor, peygamber demiyor. Dedi hayır ben taşınmam, nereye kadar gidecek? Benim burada çevrem var, işim burada. Ben dedi bir yere gitmem, nereye gidiyorsanız gidin. Dedim iyi peki sen bilirsin. Sonra Fenerbahçe'ye dedim bize ev tutar mısınız? Bize yardımcı olur musunuz? Çünkü maddi olanaklarım sınırlıydı. Onlar da Allah razı olsun tamam dediler. Sonra eşim hala diyor ki nereye kadar götürür bunlar sizi? Bir yerde bırakacaklar. Hayır ben inanıyorum dedim. Mutlaka olacak bir şey.
Gittik, Fikret Hocalarla görüştük. Fikret Hocalar da bizi Hakan Hoca'ya yönlendirdiler. Öyle Hakan Hoca da engele daha yatkın olduğumu hissetti. Driller yaptırdı. Sürekli ağlıyordum. Benle uğraştı.
Benim bugünlere gelmemde en büyük emeği olan kişi Hakan Hoca ve tabii ki de annem.
Fenerbahçe Spor Kulübü kızımızın gelişimi konusunda inanılmaz bir çaba sarf etti. Balıkesir'den geliş sürecinde olsun, buradaki 6 yıllık süreçte onun burada yaşayabilmesi, ailesiyle birlikte olabilmesi ve bizimle beraber antrenman bu programın içerisinde kalabilmesi için gerçekten çok büyük özverilerde bulundular. Biz burada Fenerbahçe Spor Kulübü'ne gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bize sağladıkları imkanlarla ilgili olarak. Yani burada şube kaptanımız Gürsel Özyurt olsun, amatör şube sorumlumuz Fikret Çetinkaya olsun. Yani bu konuda bizi gerçekten çok desteklediler. Yani bu onun bu gelişiminde çok önemli yeri olan iki insan diyebiliriz bunlar. Onları da burada yani yer vermeden geçmek istemiyorum. Güzel bir birliktelik oldu. Annesi, babası, ailesi çok büyük bir fedakarlık yaptı. İzmir'e yerleştiler. Burada 6 yıllık beraberliğimizde çok güzel şeylere imza attık. Daha da güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyoruz. Aslında bedensel olarak yeteneklerinden ziyade kafasında kıramadıklarından dolayı şu anda olduğu, hak ettiği yerde olduğuna inanmıyorum. Daha iyi şeyleri yapabileceğini, daha iyi şeyleri başarabileceğini düşünüyorum. O kafa olarak, beden olarak hazır ama kafa olarak da hazır olduğunda bunu herkese zaten görecek diye düşünüyorum.
Fiziken hazırım ama kafa olarak asla hazır olamıyorum nedense. Kafamdaki o zinciri bir kırabilsem, yani ben de yapabileceğim şeylere inanıyorum. Yani antrenmandaki şeylerimi yapabilsem gerçekten yarışta bambaşka şeyler olacağını biliyorum ama kafamdaki zinciri kıramıyorum belki de. Avrupa Şampiyonası'na gitmeye yakın çok iyi dedi. Durum gerçekten iyiydi yani. İnanıyordum yapabileceğime. Oraya gittim.
Garip bir şekilde derecem kötü çıktı.
Avrupa Şampiyonası dönüşünde hiçbir antrenman yapamadan, yani Avrupa Şampiyonası'na kadar yaptığımız antrenman ve Avrupa Şampiyonası sürecinden sonra Erzurum'da Relay Cup'ta çok güzel bir derece koştu. 13.58 gibi, yani şu ana kadar yaptığı en iyi dereceyi koştu ki bu dereceyi orada yapmış olsaydı final koşması kesinlikle işten değildi. Final koşacaktı.
Erzurum'da koştuktan sonra çok yıkıldım. Çünkü o anda sevinç yaşayamadım. Koştuktan sonra böyle bir durdum, kafam dedim ki ya bunu burada koşmam gerekmiyordu, orada koşmam gerekiyordu.
Engel ve uzun atlama arasında çok gidip geldik. Ama sonuçta engeli daha çok sevdi. Orada daha da onu benimsedi. O alanda başarılı olmasının, yani onu daha mutlu edeceğini düşünerek bu alanda yönelmesiyle ilgili çalışmalarımızı, planlarımızı bu doğrultuda sürdürdük. İyi ki de yapmışız. Evet, uzun atlama arada Fenerbahçe Spor Kulübü'nde olsun, gerek milli takımda olsun ihtiyaç duyulduğunda bu konuda da mesela en son yarışta 2 hak atladık, 5.91 uzun atladık. Yani güzel bir derece onun için. Yani bu konuda da yetenekleri var. Aynı zamanda bayrak koşarak sprint yeteneğinin de iyi olduğunu ve bayrak milli takımda da olsun ya da işte Fenerbahçe Spor Kulübü'nde zaten bayrak 4x100 bayrak takımında yeteri kadar görev alıyor ve bu görevini layıkıyla yerine getirmek için çaba sarf ediyor.
Çok şanslıyım Nefise gibi bir çocuğum olduğu için. Ben hala çok inanıyorum. Çok iyi yerlere geleceğinden eminim. Ve onun için hala sonuna kadar fedakarlık yapmaya razıyım. Yani ben onun için yuvamı dağıttım neredeyse. Eşim orada kaldı. 7 senedir ben eşimle ayrı yaşıyoruz şehir olarak. Çocukları sonra yanıma aldım ama yani eşimle 7 senedir ayrıyız. Evim orada var. Burada tekrar ev açtım. Hem oranın masrafı hem buranın masrafı. Ama ben hepsinin üstesinden geldim. Zevkle karşıladım. Çünkü çocuğun başarısını gördükçe insan mutlu oluyor. Yaptıklarından gocunmuyorsun. Yani diyorsun iyi ki yapmışım. Daha da olsa daha da yaparım. Yani şu ana kadar hiçbir şeyden pişman değilim. Tekrar başa dönsem tekrar aynı şeyleri yaparım. İyi ki olmuş, iyi ki gelmişiz. İyi ki Nefise sporcu olmuş. İyi ki ben onu sporcu olarak doğurmuşum. Bana göre o doğuştan sporcu bir çocuk.
Bence Nefise'nin karakterinde var sporcu olmak. Çünkü kendi içinde böyle bir tutamadığı bir enerjisi var ama bende yok o. O yüzden ben denedim olmadı ama Nefise tutamadığı için en azından enerjisini harcayacak yerler var. O yüzden o böyle sürekli devam etti ve bugünlere kadar geldi.
Her sporcunun hayali olan olimpiyata gitmek istiyorum. Öncelikle Avrupa, ondan sonra olimpiyatlar.
Hayalim inşallah olimpiyatlara gider. Onda onu görüyorum. Onu olacak gibime geliyor ama yapacak inşallah. Arkasındayız.
12.80 2020 olmasa bile 2024'te koşabileceğime inanıyorum yani. İstersek neden olmasın, çalışmazsak, çalışırsak neden olmasın yani. Olabileceğine inanıyorum ben. Kendime de güveniyorum. Kafamdaki şeyleri hallettikten sonra da ya hiç kimsenin de yüzünü, özellikle hocamın, ailemin yüzünü kara çıkarmayacağıma eminim.